Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi'nin rahmetullahi aleyh kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Kitabı Nikah ve Talak, yani Nikah ve Talak kitabında, yani evlilik ve boşanma kitabında Kitabı Talak yani boşanma kitabını okuyoruz. Ve bunda da çeşitli sebeplerle karıyla kocanın aralarının ayrılmasının talaktan farklı olduğu ayrılıkları okuyorduk. Bunlar 16 taneydi ve bunun 10.sunda kaldık. Şimdi 10.sunu okuyoruz. Yani karıyla kocanın arasının firkatı, ayrılığı, talak sayılmayan ayrılığının 10.sü bu ki bir kadın Kureyşi yahut Arabi olmak üzere bir erkeğe tezviç olunup zevç yani koca azatlılardan zuhur etmekle kadın nefsini hiyar ettikte, yani koca azatlılardan, Mevla'dan olduğu ortaya çıkmakla kadın nefsini hiyar ettikte, yani kadın seçme hakkını kullandığında hakime tefriki ile firkat vaki olur. Bu da talak değildir. Yani bu ayrılık hakimin hükmüyle vaki olur. Bu da boşanma, talak sayılmaz. 11.si bu ki kadın İslam'dan irtidat ederse nikah batıl olur. Bu da talak değildir. Yani kadın dinden dönerse nikah batıl olur. Bu da talak değildir. 12.si bu ki koca zevç irtidat edip müşrike zevcesi imtina ederse. 12.si zevç ihtida edip, yani kocası hidayet edip müşriklikten tövbe edip Müslüman olursa, hidayet bulursa, ama karısı müşrik olarak İslam'a gelmekten imtina eder, geri kalırsa, yani Müslüman olmazsa beyinlerinde yani aralarında firkat vaki olur. Bu da talak değildir. Yani koca müşrikken Müslüman olur ama kadın Müslüman olmaktan kaçınırsa bu durumda aralarında ayrılık oluşur ama bu da talak değildir. 14.sü bu ki zevceynden biri, karı kocadan biri diğerinin ve hatta onun bir hissesine malik olsa nikah fasit olur. Bu da talak değildir.
Evet. 15.si bu ki bir kimsenin büyük karısı küçük karısının müddeti rıdağında emzirse, yani o süre içinde emzirse, süt emme süresi içinde emzirse ikisi de haram olur. Bu da talak değildir. 16.sı bu ki 4 zevceyi radiyası olan bir kimsenin zevcelerinin bir kadını emzirse, zevcelerinden bir kadını emse, cümlesi ona bila talak haram olur. Ama bunlar 16'sını saydık ama şu aşağıdakiler liyan, yani lanetleşerek birbirine zina isnat eden kişi koca karısına zina isnat ediyor. Bu durumda iki tarafta birbirine bir itiraf etmediği için iki tarafta iddiasının da devam ederse buna lanetleşerek ayrılıyorlar. Buna da liyan deniyor. İla, muhalla, innin, fırkati, bunların ayrılığı fukaha indinde hepsi talaktır. Yani bu liyanlar ve diğerleri saydıklarımız hepsi talak hükmündedir. 11. de irtidat hükmünü zevceye hasrı, sadece hanıma hasrı ittifaki vaki olmuştur. Alimlerin ittifakı olmuştur. Zevcin irtidatı dahi fesihtir. Yani talak değildir. Mezkür kaldırma tatlik, mezkür kaldırma tatlik, tatlik talak tezinden, yani ezan, tezinden ezan, teklimden kelam, teslimden selam gibi isminden nitekim talaktan da tatlik oluşmuştur. Tatlikten de talak olmuştur. Kitab-ı Salat'a da bu konu zikrolmuştur.
Talakın aksamı olduğu gibi sebebi, şartı, rüknü, hükmü, sıfatı, mehasri dahi vardır. Talakın sebebi ahlak ve tabiatın uymaması halinde kurtulma hacetidir. Talakın sebebi ahlak ve huyun, tabiatın uymaması durumunda kurtulmaya hacetidir. Talakın şartı zevcin mükellef, yani kocanın mükellef, yani buluğa ermiş, mükellef, akıl sahibi ve müstaykaz, yani uyanık olması, yani akıl ve baliğ ve ayık bulunması ve zevcenin sahih nikah ile menkuha, yani sahih nikahla nikahlanmış veyahut mahalli talak olmaya salih mutadda bulunmasıdır. Hatta musaharet hürmeti ile, yani musaharet hürmeti ile hillin zevalinde, yani mesela bir kişi kaynanasına şehvetle ellese karısıyla arasında musahharet hürmeti oluşur. Böylece aralarındaki birbirlerine haram olmuş olurlar. Bundaki hillin zevalinde, yani helallik burada kaybolmuş olur. Hillin zevalinde ve fesih nevinden olan tefrikte, yani nikahı feshetme türünden olan ayrılmada duhul vukuundan naşi, yani duhulun vukuundan kaynaklanan iddet lazım gelse de o iddette ika olunan talak vaki olmaz. Yani duhul olmuşsa bu tür şeylerde musahhara hürmeti gibi iddet gerekse de bunlarda talak vaki olmaz. Behçe'de mezkurdur ki Behçe adlı kitapta şöyle anılmıştır. Baliga, yani buluğa ermiş Hint, yani bir farz bir örnek veriliyor. Buluğa ermiş Hint isimli bir hanım nefsini yakin velisi erkek kardeşi Amr'ın izni olmaksızın, yani nefsini erkek kardeşi Amr izin vermeden kuflu olmayan, yani denkli olmayan Bekir'e tezviç edip, yani buluğa ermiş olan Hint kendisini velisi olan erkek kardeşinin izni olmadan Amr'a, Bekir'e tezviç edip Bekir'le kendisini evlendirip Bekir Hint ile mukarrenetten sonra, yani Bekir Hint'le birlikte olduktan sonra çocuğu olmadan Amr razı olmayıp, yani erkek kardeşi bu nikaha razı olmayıp Hind'i Bekir'den tefrik ettikten sonra Bekir Hind'i iddeti içinde 3 talakla tatlik eylerse talak vaki olmaz. Yani burada bu boşanma gerçekleşmiş olmaz. Evet. Hint Bekir'den tefrik ettirdikten sonra Bekir Hint iddeti içinde 3 talakla tatlik ettiyse talak vakı olmaz. Bu surette Bekir Amr'ın izniyle Hind'i rızasıyla bila hulle, hulle olmadan tezevvüce kadir olur. Hiçbir hulle gerekmeden Amr izin verirse tekrar evlenebilir. Duhulden önce tatlikten dahi zevce iddetsiz bayine olmakla ona ondan sonra ika olunan iki talakta hükmü olmayıp rızasıyla onu mutallik olan zevcinin hullesiz olarak tezevvücü caiz olur. Evet. Talakın rüknü yani talağı ayakta tutan en önemli erkanlardan birisi anlaşılır söz, yani kaydı kaldırmaya delalet eden ve istisnadan hali bulunan tabiri mahsustur. Yani talakın rüknü anlaşılır söz olacak. Bu söz istisna olmayacak. Herhangi bir kaydı kaldırma delalet eden ve istisna, yani inşallah gibi istisna kelimelerin olmadığı tabirdir. Talakın hükmü Riciye göre, yani dönülebilir, vazgeçilebilir talaklara talak rici deniyor. İddetin tamamlanmış olması ile müeccel ve bayine göre bila tecil fırkatın vukuudur. Yani ayrılığın oluşmasıdır. Adetinin tamam olmasında fırkatın hükmü, husulü, ortaya çıkışı hürmeti galizadır. Yani büyük bir hürmettir. İleride beyan olunacaktır. Talakın sıfatı hacet olmadıkça memnuniyettir. Hacet olmadıkça memnuniyettir. Ayet-i kerimede eğer size itaat ediyorlarsa artık boşanmak için yol aramayın. Nisa suresi 34. ayet. Hadis-i şerifte de Allah'ın en sevmediği helal talaktır buyurmuştur. Yine Nisa suresi 19. ayette eğer onlardan hoşlanmıyorsanız sabredin, hoşlanmadığınız bir şeyi Allah çok hayırlı kılmış olabilir. Nisa suresi 19 ayet. Bu vaadi celilince insan kerih gördüğü zevcesine sabır yüzünden iyi neticelere, nailiyet gibi çok hayırlara mazhar olmak dahi vardır. Durrul Muhtar'da bazı ayat-ı kerimenin zahiren itlakına mebni, talakın hacetsiz ibahası dahi anlaşılmakta ise de hacet onda mezkur olan töhmet ve yaşlılık gibi şeylere münhasır değildir. Atideki misaller buna delillerdir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Hafsa'yı Buhari'de mezkur olduğu üzere riciye tatlik ettiler. Sonra da müracaat ettiler. Yani Hazreti Hafsa'yı o meşhur bal olayında Allah alem talak riciyle Buhari'deki kayda göre ya rici ile vaki olduktan sonra kendisi buradan sonra da müracaat edip geri nikaha dönmüş oldular. Hazreti Ömer Ümmü Asım ve Hazreti Abdurrahman bin Avf zevcesi Temadur'u ve Hazreti Mugire 4 zevcesini tatlik ettiler. Ve Hazreti Hasan birçok tezevvüç ve tatlikte bulundular.
Radıyallahu teala anhum. Evet. Böylece Kitab-ı Talak, boşanma kitabında sohbete devam ettik. Başka bir bölümde buluşma üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.